Arkadaşlar, kardeşim bana bu parkuru hazırladı. Ve bu parkurda ne yaparsam bana bir tane ev verecek. Ama tek bu parkur değil mesela. Başka parkurlarda olabilir. Mesela şurası. O zaman videoya geçelim. Merhaba, o zaman ilk parkurumuzu geçelim. Allah belanı. Allah. Yani parkurda bu kadar kötü oldu mu? Değil. Hayır. Aha, tekrardan geldim. Doğum noktası ayarlandı. Hayır, yeter lan artık. Neyse. Ya yeter artık, neden? Bu ne? Ayarlandı. Ya yeter. Basamıyorum. Basamıyorum. Hemen açalım. Hayda. Tamam, 2 saniye yine canım daha çabuk olacak ama o doğum noktası. Doğum noktasını çabuk ben ayarlayayım. Aha.
Labirente çattık.
1, 2 saniye. Evet, bekleyelim. Nasıl gideceğiz? Hayda. Buraya zombi varsa çok komik olur. Nerede? Ya buldum sanırım. Evet. You win. Bu parkur bitti. Diğer parkurumuzsa burası. Bu ne işe yarar bilmiyorum. Kendim yapacağım direkt spawn point noktalarını. Çünkü bu ne? Ben neden zıplayamıyorum? Lezir oldu. <laughs> Neyse. Ama sözü bile doğru söyleyemiyorum. Hayır. Ben neden parkur değil de dövüşmeyi daha... Neden? Ben neden parkur değil de dövüşmeyi daha çok güçlü oluyorum? Çok. Ya neden zıplayamaya basamıyorum? Evet. Buraya bile çıkamıyorum doğru dürüst.
Yeter. Buraya ulaştım. Hayır yeter. Ben aslında buraya da spawn point çekeyim diyorum. Çünkü bilmiyorum, ihtiyacım var. Neden? Buradan ben tekrardan başlayayım. Gerçekten çok seri gideceğim. Bir tane daha spawn point çekeyim. Evet, çok kötü. <laughs> Tam çektiğim anda oldu. Neyse. Burasına kadar geldim. Şimdi buraya kadar geldim. Bu biraz kolay. Buraya kadar gelmek gerçekten zor ama yine de bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar hiçbir anlamı olmayan bir şey. Anlamadım az önce buraya ama neyse. Şimdi buraya birazcık ihtiyacım var. Şimdi burayı da yapalım. Neyse. Geldim. Hemen burayı da yapalım. Dolmayı yeniden dolmayı da ayarlayalım. Böyle gidebilirim sanırım. Hayır. Hemen tekrardan devam. Ya yeter ama. Arkadaşlar 2 saat buraya çıkmayayım diyeceğimi biraz azalttım. Buradan net ölerim. Buradan net ölerim. Tekrardan buradan doğuyorum zaten. Buraya da zorla çıktım zaten. Bu ne? Arkadaşlar benim kafama neden ya? Sen vuramıyorum değil mi ya? Nerede sizin şeyiniz? Ya yeter artık. Hemen burayı da yavaş yapalım da ben doğum yerini ayarlamayı unuttum, neyse. Yavaş yavaş yapacağım. Geleni öndeki yere yaparım. Doğum noktasını ayarladım, hemen gidelim. Evet. Şimdi daha. Oh be.
Oh, burayı da yaptım. Tamam, iyi. Şimdi sanırım fazla kötü yaptım. Ya arkadaşlar kendilerini Roblox'taymışız sanıyorlar. Bu ne? Bunlar lazer mi? Hiçbir şey yaramıyor. Şimdi burayı da yapacağım. Bu ne? Burayı da ya. Hayır. Şunu da yapacağız. Of. Spawn point çekelim. Bunu da yapalım. Şimdi spawn point'i yine çekelim. Hayır. Burayı da yapalım. Hayda. Arkadaşlar ben fazla yere gidip buraya kadar geldim. Ama mal olduğum için öldüm. Ben neden buradayım? Arkadaşlar ben buraya kadar geldim. Ta üstteyim. Bir tane yanlış yaparsak ölürüz zaten. Evet gittim. Bu kadar. Burada da benim taktiğim yapacağım zaten. Burayı da yaptık. Spawn point'imizi çekelim. Aha. Yanlış. Ya yeter buraya. Oldu. Yeter be. Ne tam da geriye mi düştü? Buraya geldim. Buraya geldim.
Hayda. Arkadaşlar buraya gerçekten Roblox'a benzetmişler. Ben direkt böyle gidiyorum. Evet. Bakayım. Oy kırıldı. Yanlış da. Ya arkadaşlar burası Roblox değil. Bu ne? Roblox mu burası? Şimdi Minecraft'ta Roblox'a mı benzettiler acaba bunlar? Arkadaşlar burası çok kolaymış. Ben direkt geçiyorum zaten. Geride kalanların çoğu da öyle. Bu ne? Burası Roblox mu? Roblox gibi olsa da çekilmezdi yani. Burada nasıl geçeyim ben? Hani bir dakika. Yok, çekmek olmuyor zaten. Evet. Şimdi burada spawn point çekeceğim. Ama iki kere çekeceğim çünkü olmuyor bazen. Günde sabah yapayım bari. Ya yanlış yaptım. Neyse. Yeter. Bu ne? Arkadaşlar bu nasıl ne? Ben buraya nasıl adım atacağım? Bilmiyorum. Şuradan geçebiliyor muyum? Atlamakla mecbur bırakıyorlar ya. Nubu çektik burada. Evet cidden. Ay düşüyordum. Bu ne ya arkadaşlar, her yolun karışımı. Bütün yolları birbirine karıştırmışlar. Anlamadım ben. Burası Roblox mu? Bu ne ya? Yeter. Bu ne? Lazer değil. Kafasızım. Buraya kadar geldik. Ben burası ben kaç kere söyleyeceğim. Söylemek de istemiyorum zaten. Tamam. Söylemeyeceğim.
Evet, buraya geldim. Direkt gideceğim. Burası zaten Roblox değil. Direkt zıplayıp gidiyorum. Sanırım parkurun sonlarına geldim. Evet. Hayır. Hayır. Ya burası daha zor gibi. Evet, ben buraya kadar geldim. Lan. Ya dur. Bir dur ya. Zaten bu arkadaşlar burada spawn point olduğunda böyle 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 geliyorum, ölüyorum bazen. Böyle böyle geliyorum. Bazen de videoyu açıyorum. Çok az kaldı çünkü. Ya hayır ya. Arkadaşlar bu Çeko gelmiş buraya koymuş. Ondan geldim direkt buraya. Ne yapayım? Artık orayı geçemem yani. Buradan da ne yapıyorum ben acaba? Bunu yapıyormuşum. O zaman Nihat'ın mikrofonu açalım. Bir dakika, hemen düşüyorum aşağı. Hemen açacağım zaten mikrofonu. Hop. Oh. Gideyim birazdan. Hemen gideceğim.
Gel.
Evet arkadaşlar. Nihat'ın mikrofonu açtım. Yapacağımız ev bu. Yaptığı ev bana yaptığı bu güzel bu ev bu. O zaman ona mikrofonu açayım.
Merhaba. Bu ev ben yarattım. Bu evi yaratmak için çok emek verdim arkadaşlar. Parkurlar da öyle.
Parkurlar zordu.
Çok zordu.
Da birazcık bazen karışık yapmış olabilirsin.
Evet, karışık yaptım da.
Aa. Ya bu ne?
Baksana bunlar koymuşum. <laughs>
Neyse. Bu ne? Şimdi alayım şunu.
Her şeyi al.
Bakayım ne var? Bağlama lanetine bakalım. Oha! Yok hayatım lanet. Bütün her şey var lan bunun üstünde. İpeksi dokunuş ne alaka? Göremiyorum önümü.
Ve bu kadar.
Göremiyorum önümü. Göremiyorum.
32.767 tane X var.
Sanırım önümü göremiyorum. Kalkan mı? Kalkana şey mi?
Kalkan da evet.
Kalkana büyü mü vermişsin?
Şey
Kalkan da bu.
Yok artık.
Bağlama laneti var. <laughs>
Nasıl yani, çıkartamıyor muyum?
Evet. Lan.
Evet, çıkartabiliyormuş.
O zaman
Zırh değil.
Kılıncın vuruşu çok 2 milyon vuruyor. Bir bak kalk.
Kılıncı da alayım. Şunları da alayım.
Kılıncın vuruşuna bak.
Bunda bağlama laneti yok. Bu ne?
Ne yapacaksın onu?
Bunların hepsini alayım.
Orada da bir tane kalkan daha var.
Ne kalkanı? Sanırım aynısı.
Yanında da ok var.
Sanırım aynısı.
Oku da al. Ok.
Ok nerede? Göremiyorum ki önümü.
Şimdi bunu da aldım.
Ok değil bu, yay.
Lan yaymış. Elitra da var. İstediğin her şey var lan burada. Şimdi onu oraya koy.
Hop, bir de bu var. Şunu da alayım.
Elitra.
Bu kadar çok şey var. Peki üst katta neler var?
Vuruşuna bak bunu.
Oha, ne kadar vuruyor. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay.